Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde çift terapisine katılan kadın danışanların eşlerinden istedikleri ya da istemedikleri neler var? Bu ilişkinin düzelmesi için eşlerinden neler bekliyor? Yani erkek eşten beklentiler nelerdir? Bunları bir anlatmaya çalışacağım. Belki bir sonraki videoda da çift terapisine başvuran erkek danışanların kadınlardan yani eşlerinden neler istediğini birazcık anlatmaya çalışacağım. Bu bir istatistiğin sonuçları değil ama tamamen benim kendi terapi odamda gözlemlerime dayalı. Genellikle kadınların erkeklerden daha fazla nelerden istiyor ya da nelerinden rahatsız oluyor. Bunları böyle bir genel şablonlu çizmeye çalıştım. Kameranın arkasında her zaman olduğu gibi eşim bana destek oluyor.
Merhabalar.
Peki. Senin tahminlerini almak isterdim ama listem o kadar uzun ki senin tahminlerini alaraktan sanırım şey yetiştiremeyebiliriz. O yüzden aynen öyle yapalım.
Ben arada katkı bu sağlarım.
Peki. <laughs> Yok hadi sen söyle ya. Senden başlayalım. Bu arada sesim için kusura bakmayın, çok kötü çıkıyor olabilir.
Başlayalım.
Ee, ailecek böyle birazcık hastalık döneminden geçiyoruz. Korona değil çok şükür ama yine de e, biraz kötü çıkıyor olabilir. Hadi başlayalım. Sence çift terapisine başvuran böyle karı koca seansa geldiklerinde ya da sevgililer seansa geldiklerinde e, hani diyorlar böyle eskiden bir program vardı işte yüz kişiye sorduk beş popüler cevap arıyoruz.
Hı hı hı.
Benim kaç tane popüler cevap var? Burada ona yakın popüler <laughs> cevap var.
Hı hı. Bakalım ben neler söyleyeceğim.
Hadi bakalım ne söyleyeceksin? Sence bir kadın erkekten yani ne, neyinden rahatsızdır? Neyi durdurmasını istiyordur ya da neyi, neyi artırmasını istiyordur? Çift terapisinde.
Bence şöyle söyleyeyim. Ee, kadınların en çok istediği şey ilgidir.
Hı hı.
Ee, ilgiyi göremeyince bunu artırmasını e, bekliyorum.
Güzel. İlgiden kastın ne?
Yani kendisiyle ilgilenmesini, konuşmasını, tepki vermesini, karşılık vermesini, e, aramasını, sormasını gün içerisinde bekliyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki. O zaman ilkine iletişim ve sohbet diyelim mi?
Hı, evet.
Peki şimdi burada e, yani Berat Taşbaşı'nın işte ofisine gelen danışanlardan her yüz kişiden seksenine yakın e, bu maddelerden şikayetçi olmuş. Kulağıyla dinleyelim. Ve bu maddelerin bence en başında gelen kısmı eşim benimle sohbet etmiyor kısmı.
Hı hı.
Bu ilgi göstermenin biraz haricinde ilgi başka bir maddede tanımladım ama bence en popüler cevap e, eşim benimle sohbet etmiyor. Yani iş yerinde ne olduğunu anlatmıyor diyor.
Hı hı.
Burayı erkek danışana sorduğumuzda diyor ki neyin anlatayım ki? Yani iş yerinde her gün aynı şeyleri yaşıyorum diyor mesela. Ama kadın buluyor aynı şekilde. Yani evet, yani kadın ev hanımı bile olsa ki hani tabii gün içerisinde bir sürü farklı şey yapıyor olabilir ama e, böyle çok sosyal ve şey olan bir meslek düşün mesela erkek için.
Kadın her gün aynı şeyleri yaşasa bile anlatıyor.
Diyelim ki ilaç mümessili. Yani her gün bir yerlere girip girip çıkıyor, o kadar insanla e, haşır neşir oluyor falan. Ama e, benimle hiçbir şey paylaşmıyor dediğinde diyor ki burada ne paylaşacağım? Yani paylaşacak ya da anlatacak bir şey yok ya da sorunlarımla onu sıkmak istemiyorum diyor. Ama burası kadın için aynı anlamı taşımıyor. Erkek anlattığında kadın sıkılmıyor çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı?
Paylaşım olmuş oluyor.
Paylaşım olmuş oluyor. O yüzden bana anlatmaya değer görmüyor olarak adlandırdığı için ya da bu şekilde deklare olduğu için burası kadın için büyük sorun.
Hele bir de şöyle oluyorsa, yani bana anlatmıyor da arkadaşının yanına gidince de yani mübarek şey gibi şakıyor diyorsa o zaman burada büyük bir şey var.
Hı hı.
Açmaz var. Anlatabildim mi? Yani bana karşı neden böyle? Ailesine gidiyor anlatıyor, abisine anlatıyor, kardeşine anlatıyor ama bana gelince anlatmıyor diyorsanız burası sorun. Şimdi buradan ikinci soruna da bağlayayım mı?
Hı hı.
Yine kadınların erkeklere oranla nispeten çok daha fazla karşılaştığımız bir sorun. Bu arkadaş ilişkileri var ya, erkeklerde muhteşem bir arkadaşlık ilişkileri var.
Kesinlikle. Evet.
Yani nasıl kuruluyorsa ilkokuldan beri şey gelmiş kırk yaşına elli yaşına ve hala böyle çok güzel sağlam bağları var. Bu iyi bir şey bu arada çünkü sosyal bağ, yani diğer insanlarla bizim ilişkilerimiz, o sosyalleşmemiz oksitosin hormonu salgılamamızı sağlıyor.
Hı hı.
Bu da zaten bağlılık hormonu.
Hı hı.
Ben seninle sohbet, muhabbet ettikçe, seninle kaynaştıkça, arkadaşlarımla görüştükçe o bağlılık hormonu daha da artıyor. Ve bağlılık hormonu e, nispeten diğer şeylere göre, yani bağlılık hormonu salgılayan bireylerin e, ömürlerinin daha uzun olduğu mesela bulgulanmış. O yüzden mesela böyle komşuluk ilişkileri, ahbaplık ilişkileri, sosyal ilişkileri sağlam ve güçlü olan insanlar daha uzun yaşıyor. Bu açıdan avantaj da abi eşini de katman gerekiyor şeye.
Daha uzun yaşayıp daha çok arkadaşlarıyla görüşecek.
<laughs> Doğru. Kesinlikle öyle bir yere doğru gitmemesi lazım. Yani o arkadaşın içerisinde eşinin de olması gerekiyor. Çok nadirdir mesela bir erkekten şunu duyduğum. Ya hocam şeyle arkadaşlarıyla görüşüyor. Bu hala liseden, ilkokuldan arkadaşları var. Sürekli onlarla birlikte.
Bana vakit ayırmıyor.
Bana vakit ayırmıyor. Haftanın dört günü beş günü bıraksanız arkadaşlarıyla buluşacak. Ben böyle bir şey duymadım. Nadir.
Hı hı.
Bir elin beş parmağını geçmez. Ama şunu çok duyuyorum. Diyorum yani ben hiçbir şey demesem ya da hiç kızmasam haftanın üç günü beş günü arkadaşlarıyla buluşacak, dışarılara gidecek vesaire.
Hı hı hı.
Ve buradaki en büyük sorun ne biliyor musunuz? En büyük sorun bu ilişkideki öncelik ben değilim. Buranın işte kırılma noktası da bu. Yani görüşsün, okey, sorun değil ama e, biz keyifli bir şey yaparken de arkadaşları bir aradığında anında gidiyor diyorsanız bakın işte burası ilişkiyi felç eden bir kısım. Buradan üçüncü, akılda belki bazı soru işareti olabilir. Onu en sona bırakıyorum. Aileyle alakalı ilişkilerde. Neden bıraktığımda oraya geldiğimde açıklayacağım. Buradan üçüncü bir kısma gidelim. Erkeğin e, sosyal faaliyet olarak işte böyle mesela futbol, halı saha maçları, e, ne bileyim kahvede ya da kafede arkadaşlarıyla buluşmak, sohbet etmek ya da işte içmeye gitmek falan gibi sosyalliğin dışında bu tarz aktivite olarak şeyleri de fazla.
Hı hı.
Yani bir kadın belki tabii ki kadınlar da yapıyordur ama kadınlar belki gün içerisinde yapıyorsa eğer vakit bulabiliyorlarsa, çalışmıyorlarsa belki o yüzden hani bu kadar fazla denk gelmiyor ya da erkekler bundan bu kadar şikayetçi olmuyor. Ama bir erkek tabii ki aktiviteleri çok fazlalaştırdığında, yani haftanın bir günü halı sahaya gidiyor. İşte haftanın bir günü muhakkak işte arkadaşlarıyla hamama gidiyor. Bir günü muhakkak işte kafeye gidiyor. Bir günü onlarla içmeye gidiyor falan derken o zaman ne oluyor? Kadın yine bu ilişkide yalnız ve tek başına.
Yalnız hissi.
O zaman ben niye evlendim?
Hı hı.
İşte çocuklara bakmak için, işte yemeğini yapmak için ya da Ütüsünü yapmak için mi evlendim gibi bir yere doğru gidiyor. O yüzden kadındaki karşılanmamış en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi de bu ilişkideki yalnızlık oluyor.
Hı hı.
Tamam. Buradan hadi bir sonrakine bağlayalım. Bir sonraki de <laughs> kadın ve erkeğin evin içerisinde herhangi sosyal bir faaliyet olmasa, bir aktivite de olmasa, arkadaşlarla da buluşulmasa, evin içerisinde erkek daha çok yalnız kalma ihtiyacı içerisinde ve kadınlar buradan şikayetçi.
Hı hı.
Ne diyor mesela? Diyor ki yani eve geliyor mesela, elinde işte şey var, telefon var.
Telefon.
Sürekli telefonla oynuyor. Yani bıraksak ya da sürekli cumartesi pazar şeyden maç izliyor. Kadın bundan şikayetçi. Erkek mesela şundan şikayet eden az erkek duydum.
Sürekli dizi izliyor.
Sürekli dizi izliyor. Ben işte onunla konuşmaya çalışıyorum. Benimle konuşmuyor ya da işte ben konuşurken elinden telefonu bırakıp şey yapmıyor. Ya kadın zaten hasret erkeği de konuşabilmesine. O yüzden böyle erkek esnerken bile ağzını açsa kadın benimle mi konuşacak diye bakıyor. Yani öyle bir konuma geldiler maalesef.
Hı hı.
Ama burada maalesef kadınların çok rahatsız olduğu şey erkek o elinden kumanda ya da telefonu, tableti vesaireyi bir bırakıp bana konuşma zahmetine girişmiyor diyor. Bu da yine o aynı yalnızlık hissiyatına doğru bürünüyor.
Hı hı.
Kadınların hissettiği, artık maddeyi saymadım, dört müdür beş midir, hissettiği en büyük ya da sorun olarak atfettiği durumlardan bir tanesi. Hem evin içerisinde yalnız kalma ihtiyacı, yani ev içinde de şeysek de birlikteysek de tamam ben kendi kafama göre bir şeyler yapayım, sen kendi kafana göre bir şeyler yap ihtiyacı erkekteki ve e, bu ihtiyaçlarını giderirken de tabii telefonla ya da tabletle, işte televizyonla, evet, onlarla vakit geçirmeyi istemesi.
Hı hı. Maçla vesaireyle. Hı hı.
Sonrasında değişen başka bir şey, aralarındaki fark ne sence? Ne kaldı? Tahmin edebilir misin?
Hı. Bilemedim. Aile ilişkilerim ne?
Değil. Eşim benim söylediklerimi kabul etmiyor.
Ha evet.
Bu ilişkide benim dediklerim olmuyor kısmı. Burası diğerleri kadar belirgin değil. Yani kadınların örnek veriyorum yüzde sekseninden bahsediyorduk ya çıkmış şeylerin. Burada belki kadınların yüzde altmışı bundan muzdaripse, erkeklerin de yine bir yüzde altmış kadar olmasa da belki bir yüzde kırkı yine bu durumdan muzdarip.
Hı hı hı.
Ama bizim kültürümüz için daha çok zaten o ataerkil maalesef yapının gelişmesinden dolayı erkeğin dediği zaten oluyor.
Daha baskın oluyor.
Ma- ma- maalesef dedim herhalde değil mi? <laughs> Hem cinslerimi en topa tutacak. Peki. Yok, şaka bir yan tabii ki bir ilişkide kadın ve erkeğin ikisinin de birbirlerinin etkisinin kabul etmesinin ilişkinin sağlığı açısından çok büyük bir şeyi var. Çok güzel araştırmalar var bunlarla alakalı. Belki başka bir videonun konusunda tamamen buna ayırırız. Çünkü ya o, tamam sen bilirsin hayatım, senin dediğin gibi olsun cümlesi çoğu ilişki için çok muazzam ve güzel bir yere doğru götürüyor. Yani o daha önceki videolarda anlatmıştım belki.
Hı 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 hı.
Bu dediğin şeyi çok anlamadım, çok katılmıyorum ama yani deneyebiliriz aynen.
Deneyebiliriz vesaire.
Senin dediğin olsun. Mesela en çok ne oluyor? Yatırım şeylerinde.
Hı hı.
Bir tanesi diyor ki dolar alalım, öteki altın alalım falan diyor. Sonuçta her zaman erkeğin dediği oluyor. Ve kadınlar da bundan tabii ki çok muzdarip olmuş oluyor.
Hı hı.
Ama orada e, Bariz bir şekilde mesela seansta, videoyu çok uzattım kusura bakmayın ama seans, şeyde, seansta bariz bir şekilde diyor ki e, dolar şey yapacak ya artacak, bunu görmüyor mu diyor mesela eşi için. Ben diyorum ki aynen bak eşin de aynısını senin için düşünüyor. Diyor ki altın artacak bariz şekilde, görmüyor mu? Niye seninki doğru olmak zorunda ki yani? Mesela dönüp dolaşacak kendi dediğime gelecek diyor mesela. Dolar artacak diyor diyelim ki. Ben diyorum ki okey sorun değil. Peki yani maddi olarak arada kararı eşine bırakmandan daha mı büyük bir zevk ve haz alacaksınız ya da kar yapacaksınız yani? Ne kadar fark olabilir yani bu yatırım şeyinde. Ama kararı ona bıraktığında tamam hayatım yani bence dolar artacak ama sen altın diyorsan bu sefer de altın alalım dediğindeki, aynen deneyelim dediğindeki o ilişkideki farkı gördüğünüzde kesinlikle bence daha karlı çıkacaksınız.
Deneyelim.
Ne kadar bir yatırım yaptığınızı bilmiyorum ama. <laughs> Yani çok değilse de <laughs> meblağa göre değişir, deneyebilirsiniz.
<laughs> Meblağa göre değişir.
Ve e, en kuvvetli maddeyi en sona bırakmışım, onu fark ettim şu anda. Sorunları konuşmak.
Evet.
Erkek arkadaş ne kadar sümen altı, ne kadar halı altını süpürmek istiyorsa kadın da bir o kadar gündeme getirmek istiyor.
Konuşmadan bit- bitirmeyelim, bitmesin.
Yani konuşmadan bunu çözmeden bu masadan kalkmayalım, çözmeden yatmayalım e, kısmında da erkekler de bir o kadar ya biraz zamana bırakalım kendiliğinden çözülür taraftarı.
Bitirelim. Aynen.
Yapılan araştırmalar bir sorunu konuşmak için yani bunu masaya yatıralım diyen eşin yüzde seksen dört oranında kadın olduğunu gösteriyor. Bu hep söylüyorum, ya istatistiği yanlış yorumlamayın. Kadın sorun çıkartır demiyorum. Ortada zaten bir sorun var, ilişkinin bir sorunu. Hadi konuşalım, bunu konuşmamız lazım.
Bunu konuşulması gerektiğini kadınlar gündeme getiriyor.
Kesinlikle. Erkekler de daha çok burayı kapatma taraftarı. Beynin sol yarım küresinde bulunan o Wernicke ve Broca alanları var. Konuşma alanları.
Hı hı.
Burada kadınların konuşma alanları daha büyük zaten. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştık. O yüzden kadınlar daha çok konuşma taraftarı.
Kesinlikle.
Tamam.
Erkekler şöyle düşünüyor bence. Genellemiyorum ama e, hani sorun yoksa, ses çıkmıyorsa devam edelim.
Hı hı.
Hani bir sorun varsa da problem değilse, hani gelmediyse şey, evet.
Zamana bırakırsak zaten kendiliğinden çözülecek zaten diyor. Harika.
Konuşmasak da olur.
Genelde kendi lehlerine çözüldüğü için zamana bıraktıklarında ya da öyle hissettiklerini düşündükleri için olmuş olabileceğini düşünüyorum. Şimdi iki tane şeyden bahsedeceğim. Bunlar her ne kadar kadınlar sanki şikayetçi e, olacakmış gibi dursa da e, benim gördüğüm nispeten bir eşitlik var burada. Bunlardan ilki o fevri davranışlar ve ani öfke patlamaları. Burada eşitler bence. Çünkü kadınlar erkeklerden rahatsız olduğu kadar erkekler de kadınların bu ani öfke patlamalarından ve fevri çıkışlarından, işte saman alevi gibi ya da sabun köpüğü gibi parlayıp sönmelerinden ikisi de şikayetçi. Bunu o yüzden unuttum sanmayın. İkincisi de aileyle olan ilişkiler. Yani eşim çok anneci, çok babacı, işte sürekli kayınvalidemle şey yapmak istiyor, onlarla görüşmek istiyor. Bu da nispeten eşit. İlginç değil mi?
İlginç, evet.
<laughs> Hangisi sence önce önde çıkar sanıyordun?
Kadınların da kadınların daha çok. Yani evet.
Şikayetçi olduğunu düşünüyordun. Değil. Yani kadınlar da e, o konuda erkekler kadar benim gördüğüm deneyimlerime dayalı. E, erkekler de kadınların kendi annesi babası ve kardeşleriyle, özellikle kuzenleriyle falan <laughs> görüşmelerinden oldukça şikayetçi. E, Oldukça derken eşit derecede yani şikayetçi. İkisi de herkes kendi ailesinde vakit geçirmek istiyor. Herkes kendi ailesini savunuyor görüşündeyim bu durumda. Sizden isteğim lütfen şöyle yapalım. Benim belki atlamış olabileceğim, aklıma gelmemiş olan bir madde varsa ve bundan rahatsızsanız lütfen yorumlar kısmında burayı paylaşın ya da daha önceden yorumlar kısmında paylaşılmış olan bir şey varsa, yorum varsa sizin de rahatsız olduğunuz, buraya katıldığınızı göstermek için o yorum belki beğenerek biraz üst kısımlara doğru taşıyabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Senin eklemek istediğin bir şey var mı aklına gelen?
Yok.
Ya şunu atladın, kadınlar şundan rahatsız değil mi acaba dediğin?
Yok, ben ilgi olarak düşündüm. <chuckles> Hani ilgi, ilgiye sor.
Ee, ilgiyi söylemiyorum. İlgiyi özür dilerim. Tik attığım için geçmişim.
<chuckles>
Tabii ki ilgi kısmında da şöyle bir şey var. İlgi, beğeni ve takdirin kesinlikle ve kesinlikle erkekler tarafından çok daha az verildiği bir alan var.
Evet.
Oraya ilk sen orayı söyledin diye artık koyduğum için atlamışım, kusura bakmayın.
Hı hı.
Buradaki kesinlikle şey maddelerden bir tanesi e, eşim yani beni takdir etmiyor. Yaptığım iyi bir şeyin hiçbir tanesini görmüyor ya da gün içerisinde benimle ilgilenmiyor kısmı.
Görmüyor.
Teşekkür ederim hatırlattığın için.
Rica ederim.
Peki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalda hala abone olmadıysanız şuraya bıraktığım küçük resme tıklayarak kanala abone olabilirsiniz ve diğer videolarımı izlemek için de şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.